Sporda Bitirim İkililer programına hoş geldiniz. Sporda Bitirim İkililer'de birçok yıldız isme yer verdik. Dilimiz döndükçe sizlere birçok süper yıldızın hikayesini anlattık. Ancak bu bölüm başka. Bu bölümde sizlere süper yıldızların en yeteneklilerini, en güzellerini ve bir kuşağa öncü olmuş isimlerini anlatacağız. Bu programda spor dünyasına damga vurmuş kadın sporcular var. İlk önce şunu belirtmek isterim ki sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Kadına şiddetin olmadığı, kadınların hor görülmediği bir dünyaya yelken açmak ümidiyle bu bölümümüze başlıyoruz. Soğuk savaşın hakim olduğu dünyada, sert rüzgarların estiği bir ortamda, dünyanın kutup olarak ikiye ayrıldığı zamanda öyle bir isim çıktı ki ortaya, süper yıldız tanımına tamamen uyuyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Rusya arasındaki yıldız savaşlarına taç çıkartacak nitelikte bir dünya yıldızı. Öyle ki açtığı yoldan binlerce sporcu yürüdü. Bu isim tabii ki Martina Navratilova. Peki kim bu Martina? Neden bu kadar önemli? Martina bin dokuz yüz elli altı yılında Çekoslovakya'nın başkenti Prag'da dünyaya geliyor. Öz annesi ve öz babası kayak öğretmeni. Ama öz annesi ve babası Martina üç yaşındayken boşanınca annesi Miroslav Navratil ile evleniyor. İşte Martina'nın kaderi burada değişiyor. Miroslav Martina'yı tenis ile tanıştırıyor. Kim bilir, belki bir kayakçı olacakken birden Wimbledon'a giden yollar açılıyor. Öyle ki yedi yaşında başlayan tenis hayatında Martina on beş yaşında Çekoslovakya'da ulusal şampiyon oluyor. Profesyonelliğe bin dokuz yüz yetmiş beşte tam on dokuz yaşındayken ayak basıyor. Bu kadar genç yaşa rağmen Avustralya açık ve Fransa açıkta final görmeyi başarıyor. İşte arkadaşlar, başarılar zamanla sıkıntı getirebilir. O kadar başarılara rağmen Martina, Amerika Birleşik Devletleri başka tenis arkadaşlarıyla partilere katıldığı için kendi ülkesinin yönetiminden seyahat kısıtlaması cezası alıyor. İşte ikinci kırılma noktası orada oluyor. Birleşik Devletlere bir seyahat kısıtlaması Martina'nın kariyerinin bitmesi demekti. Bir de Martina'ya kendi halkının yaptığı psikolojik baskı olunca Martina bu ülkeden ayrılmayı kafasına koyuyor. Bütün Türkiye bilir Naim Süleymanoğlu'nun Türkiye hikayesini. Martina'nınki de bir benzeri. Martina Amerika açıkta tenis oynamaya gidiyor Yarı final maçında elenince maç biter bitmez soluğu göçmen bürosunda alıyor. Hemen bir ay içerisinde yeşil kart ile Martina'yı süresiz oturma ve çalışma izniyle ülkeye kabul ediyorlar. Artık Martina özgürdü. Prangalardan kurtulmuş bir Martina bu olaylardan tam üç yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş sekizde Wimbledon'da Chris Evert'ı yendi. Kariyerinde ilk kez bir numaraya yerleşti. İşte hayatının üçüncü kırılma noktası burasıdır. Bu öyle bir kırılma noktasıydı ki Martina Evert rekabeti alev almıştı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Wimbledon finalinde karşılaşan bu ikiliden kazanan yine Martina oldu. Artık hiç şüphe yok ki kadınlar tenisinin tepesinde muazzam bir yarış vardı. Soğuk Savaş'ta bin dokuz yüz seksenlere geldiğimizde sporun çekiciliği ve kuralları A B D'nin gücüyle eşdeğerdi. Daha doğrusu A B D kuralları ile her mecrada hükümdarlık kurdu. Tabi bunda en büyük aslan payı pazarlama ve reklamdı. Öyle ki sporda Ali Frozen rekabeti dünyanın ilgisini çekiyordu. Bird Magic çekişmesi insanları arkasından sürüklüyordu. Bunların ortak noktaları ise birbirlerine olan zıtlığıydı. Tıpkı Navratilova ve Evert gibi. Bu ismin birbirine olan çekişmesi onları birbirine daha da yakınlaştırdı. Evert ılımlı ve çekiciydi. Zengin bir aileden geliyordu. Daha çok magazin sayfalarını süslüyordu. Navratilova atletik yapılıydı ve magazinden uzaktı. Sahada ise Navratilova solaktı, servis voleyinin mucidiydi. Çim sahanın kraliçesiydi. Evert ise sağ eliydi, toprak kortun kraliçesiydi. Bugün Federer-Nadal rekabetine de ne kadar çok benziyor değil mi? bin dokuz yüz yetmiş beşten bin dokuz yüz seksen yediye kadar on iki sene boyunca ilk iki sırayı kimseye bırakmadı bu ikili. bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen beş arasında oynanan on beş slam'i bunlardan başkası kazanamadı. Evert'ın varlığı Martina'yı hep yukarılara çekti. Ama kuşkusuz bu düellonun kazananı Evert'ı on dört slam final maçında on kere yenen Martina'dır. Martina öyle bir şey başarmıştı ki onun arkasından tenis dünyasına damga vuran kadınlar çoğalmaya ve dikkatleri çekmeye başladı. Graflar, Serevler, Serena Williams'lar hep onun açtığı yoldan geldi. Kadın tenisi bu iki isme çok şey borçlu. Martina bin dokuz yüz seksen ikide oynadığı doksan üç maçın doksanını kazanmış bir isim. O sene aldığı kupa sayısı on beş. Hem tek hem de çiftlerde Grand Slam'i aldı. O bu başarılarıyla bir ikon. Martina'dan sonra Martina'nın açtığı bu yoldan kimler geldi? Bunların en önemlisi Alman Steffi Graf.
Martina'yı Grand Slam maçında yendikten sonra sinyali vermişti. doksanlı yıllara damga vurdu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında düzenlenen dört Grand Slam şampiyonluğu ve olimpiyat şampiyonluğu ile bunu başaran tek tenisçi. Toplamda yirmi iki Grand Slam zaferine sahip. Ama bizim neslimiz Williams kardeşler ile büyümüştür. Bunlardan en iyisi ise yaşayan ve faal sporcu Serena Williams'tır. yirmi üç Grand Slam şampiyonluğu vardır. Serena hücum vuruşlarındaki sertlikle bilinen bir oyuncudur. Serena Williams'ın en güçlü yönü olarak olağanüstü mental gücü olarak gösterilebilir. En önemli özelliği geriye düşmesine rağmen hiçbir zaman pes etmemesi ve maçları çevirmesidir. Serena'yı elbette bu noktalara çıkaran bir rakibi vardı. O da tabii ki Sharapova'dır. Sharapova iki bin üçte başlayan kariyerinde ünü Serena'yı yenmesiyle olmuştur. Kariyerinde beş Grand Slam şampiyonluğu bulunan tenisçi güzelliğiyle ön plandadır. Daha çok magazin sayfalarını süsleyen bir yıldız. Martina'nın ardından birçok kadın tenisçi bize bir spor dalı üzerinde kadının istese ve imkan verilse neleri yapacağını göstermiştir. Onları ayakta alkışlıyorum. Ancak kadınların bu başarısı sadece teniste sınırlı değil. Bu isimlerde şöyle sıralayabiliriz. Olimpiyat tarihinin en çok madalya kazanan sporcu unvanını kırk sekiz yıl boyunca koruyan Latynina, Sovyetler adına bin dokuz yüz elli altı bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında olimpiyatlarda tam on sekiz madalya kazanan bir jimnastikçidir ve bu alanda kırılmaz bir, e, rekora sahiptir. Şimdi söyleyeceğim isim ise bütün zorluklara meydan okuyan bir sporcu. Sporun mücadeleci ruhunun ta kendisi. A B D'li bisikletçi Kristin Armstrong yüzme ve maraton ile spor hayatına başlıyor. Eklemlerinde işlev gören kıkırdağın zedelenmesi üzerine erken yaşta hastalığa yakalandı. Bu hastalık nedeniyle yirmi yedi yaşında spor hayatı bitme noktasına geldi. Ancak önce hastalığını yenen Kristin düzenlenen son üç olimpiyatta bireysel zamana karşı üç altın madalya kazandı. Ayrıca iki dünya şampiyonluğu da bulunan bir bisikletçi olarak tarihe geçmiştir. Bisikletin kraliçesinden kayakçı Björgen'e geçmek istiyorum. Björgen de kayağın kraliçesi diyebiliriz. Norveçli kayakçı kış olimpiyatlarında sekiz altın madalya kazanan tek kadın sporcu. Toplam on beş madalya ile adını tarihe yazdırdı. Buradan da bir futbol efsanesine geçmek istiyorum.
Kim demiş futbol bir erkek oyunudur? Öyle olmadığının kanıtı, ülkesini Brezilya'dan Pele, Ronaldo, Ronaldinho gibi bir efsanesi Brezilyalı golcü Marta Vieira da Silva birçok otoriteye göre yeşil sahaların en yetenekli oyuncusu olarak gösteriliyor. FIFA Dünya Kupası'nda attığı on beş golle organizasyon tarihinin en golcü ismi. yüz yirmi sekiz maçta yüz sekiz gol atıyor. iki bin altı iki bin on sezonlarında üst üste en iyi kadın futbolcu ödülünü almış bir efsane. Bu programa onlarca hatta yüzlerce kadın sporcu alabiliriz. Hayatımızın her alanında başarılı olan milyonlarca kadın var. Onlar bize hayatımızın her alanında birçok ders veriyor. Başarıları ile örnek teşkil ediyor. Ancak onların bu başarıları ile anılmak isterken ne yazık ki insanlıktan nasibini almamış caniler yüzünden şiddet ile anılmaya başlıyorlar. Kadınlarımız hiçbir zaman şiddet ile anılmayı hak etmiyor. Daima başarıları ile anılmak istiyor. Bir gün değil, her günün sekiz Mart olarak anılmasını ümit ediyorlar. Çok şey de istemiyorlar. Lütfen biraz saygı ve sevgi. Neşet Baba'nın dediği gibi kadınlar insandır, erkekler insanoğlu. Lütfen insanoğlu olduğumuzu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Daima şiddetten uzak kalın, daima sporla kalın, hoşça kalın.